Düşünün, savaş biteli 80 yıl olmuş ama hala Avrupa'nın bir yerlerinde gömülü tonlarca altın, gizli kasalar, mühürlü tüneller ve yok olmuş trenler aranıyor. Bazıları onlar sadece bir efsane diyor ama ya gerçekse? Ya Naziler dünyanın kaderini değiştirecek bir hazineyi gerçekten sakladıysa? Savaşın son anları, 1945 baharı. Almanya çökerken Naziler panik içinde gizli kasalarını kapatıyor. Trenleri hareket ettiriyor, tonlarca altını haritalardan siliyordu. Amaç belliydi. Hazineyi düşmanın eline geçmeden saklamak ve bir gün geri dönmek. İşte o gün bugüne kadar gelmedi. Ama hazinenin izleri hala ormanlarda, madenlerde, göllerin metrelerce altında saklı olarak duruyor. Birçok tanık gördük, taşıyorlardı dedi. Bazıları susturuldu, bazıları ise ölü bulundu. En gizemli iddia ise altın treni. İçinde tablo koleksiyonları, çalınmış Yahudi altınları, gizli belgeler ve akıl almaz servet olduğu söyleniyor. 2015'te Polonya'da iki tane defineci trenin yerini bulduklarını açıkladığında tüm dünya nefesini tutmuştu. Radar görüntülerinde gerçekten bir tren vardı ama kazı başladığında tünel bomboştu. Bazıları yanlış yer dedi, bazıları biri önce davranıp aldı dedi. Ama en korkuncu Naziler hala onu koruyor diyenler oldu. Nazi hazinesi bugün bile devletlerin, gizli servislerin ve